Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Uzaktan eğitim dersimize bugün güne sporla başlayalım. Hazırsanız başlayalım. Oturduğumuz yerde dik oturarak iki elimizi parmaklarımızın birbirine geçirerek avuç içimizi uzatıyoruz ve 10'a kadar saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı şekilde avuç içimizi yukarı kaldırıyoruz ve sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet çocuklar, rahatladık. Şimdi çocuklar hep birlikte 23 Nisan şarkısını söyleyelim.
Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan.
Ki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah oldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Evet çocuklar. Bütün çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ne diyorduk? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, evde kalın.